Kardeşlerim, Ağlarbaba Hazretlerini hapse attıklarında Bayburt'ta bir korku başlamış. Dine ve din adamlarına karşı yapılan bu hezeyan Bayburt halkını, Bayburt insanını incittiği gibi Ağlarbaba Hazretlerinin de içeri alınması, hapse alınması Bayburt'ta bir korku yaratmıştı. Ağlarbaba Hazretleri olayı şöyle anlatıyor. Beni bir gün karakolda yer olmadığından dolayı karakol amirinin, yüzbaşının masasının altına koydular ve orada bir gece kaldım. Masanın altında kaldım ve başıma bir asker diktiler. Baktım ki asker ağlıyordu ve dedi ki, baba efendi ne olur bizi affedin. Biz emir kuluyuz, bizi affedin. Ve Ağlarbaba Hazretleri buyuruyor ki, kahr içinde girdim babu ihsana. Evet kardeşlerim, Evliyaullah, Allah dostlarının hayat hikayelerinde hüzün vardır, kahır vardır, üzüntü vardır. Ama onlar şunu bilirler. Dosttan gelen yakşidir, çünkü ol dostun bahşidir. Ağlarbaba Hazretleri işte o masanın altında, yüzbaşının masasının altında kaldığı o bir gecelik anı bu şekilde anlatıyor. Kahr içinde girdim babu ihsana. 90 gün çilede durdum divana. Ağlarbaba deruninden ağladı.